Ruhunuzun anahtarını buldum ve bunları bireysel danışmanlıklara tek tek ince ince işledim. Şebnem Tacigut kuantum düşünce teknikleri diye bir şey var. Bu yollardan geçtim, yoluma yoldaş olanlar oldu, öğrendiklerim oldu. Son 6-7 yıldır öyle teknikler buldum ki bireysel danışmanlıklarda neyse sorununuz, neyse derdiniz, bir program hazırlıyoruz size. Tek tek, ilmik ilmik, holistik, bütüncül bir değişim içine sokuyoruz. Nasıl mı oluyor? Ruhunuzu altına üstüne getiriyoruz. Bilinciniz var. Bu bilincin bir de dışı var. Bu dışı ya da altı nasıl hitap ediyorsanız orada didikliyoruz. Neyi nereden aldınız? Neyi nereye koydunuz? Ve nerede bıraktınız, unuttunuz, yok saydınız? Şu anda ne oluyorsa işte o ölü bölgede. O ölü bölge sakladığınız yerin tam da kapısında duruyor ve sizi her dakika, her saniye öldürmeye devam ediyor. Bireysel danışmanlıklarla doğuş mümkün, sorununuzu çözmek mümkün, yenilenmek mümkün. Her birey mutlaka bireysel danışmanlığını almalı, kendine, kaybettiği kendini vermeli.